Kardeşim hoş geldin. Ne yapacaksın bize?
Michael Jackson taklidi yapacağım.
Peki buyur kardeşim, yap, izliyoruz. Sahne senin.
Bu mu Michael Jackson taklidi?
Öldü.
Oo, demek iki kişilik bir gösteri. Güzel bak, heyecanlandım şimdi. Düzgün çalışılmış bir gösteri izleyeceğiz gibi duruyor. Ne yapacaksınız bize?
Ben arkadaşımı kaybedeceğim.
Sihirbazlık yapacaksın yani. Harika. Buyurun, sizi izliyoruz. Sahne sizin.
Sen gerizekalısın. Gördüğünüz gibi arkadaşımı kaybettim.
Buyur kardeşim, hoş geldin. Artık hiçbir
umudum kalmadı. Sen ne yapacaksın bize?
Stand-up gösterisi yapacağım.
İlginç, güzel bir şeyler olabilir gibi duruyor. Hadi bakalım, seni izliyoruz. Sahne senin.
Küçük su birikintisine ne denir?
Ne denir kardeşim?
Sucuk. <laughs> İnsanlardan çok sıkılan çikolatanın adı nedir?
Nedir kardeşim?
Salmını.
Merhaba arkadaşlar.